Herkese merhabalar. Ben Ece, eğitim teknoloğuyum ve Madlen'de ürün yönetiminden sorumluyum. Bugün size ortaokul seviyesinde sayısal alanda Madlen'le neler yapabiliriz, içeriklerimizi nasıl zenginleştirebiliriz, bunu göstereceğim. İsterseniz sizi bekletmeden hemen başlayayım. Burası bizim ana sayfamız. Ana sayfada gördüğünüz gibi içerik ürettikçe ne kadar tasarruf ettiğinizi görebilirsiniz. Aynı şekilde en sık kullanılan araçlarınızı, favori araçlarınızı ve yeni eklenen araçlar hakkında buradan bilgi edinebilirsiniz. Bir aracı favori olarak eklemek isterseniz de araç kutusuna gelerek ilgili sevdiğiniz bir aracı buradan yıldıza tıklayarak favoriler kısmına ekleyebilirsiniz. Böylece sevdiğiniz ve sık kullandıklarınızı aynı zamanda buradan da ekstra erişiyor olabilirsiniz. Şimdi dilerseniz sınavlar kısmını anlatayım. Sınavlar kısmını dediğime bakmayın. Aslında burada ödev de yaratabilirsiniz. Bunu 5 farklı şekilde yapmak mümkün. Burada gördüğünüz gibi kazanım ve ünitelerden ya da kendiniz bir prompt tanımlayarak yaptığınız gibi aynı şekilde bir YouTube videosundan ya da kendi elinizde bulunan belgelerle de sınav ya da ödev hazırlayabilirsiniz. Şimdi ben size bugün MEB kazanımlarıyla bir ödev hazırlama sürecini göstereceğim. Şimdi burada örneğin 6. sınıflarda Fen Bilimleri dersinde maarif modelle tam olarak uyumlu kazanımlar arasından bir ödev oluşturacağım. Burada birkaç tane kazanımı seçiyorum. Ve bu arada aslında ünitenin tamamını seçmiş oldum. Bunu buradan da yapabilirdim. Ve gördüğünüz gibi öğrencilerin bana ne zaman teslim edeceğini de seçebiliyorum burada. Ve gelecek soruların dilini de seçebiliyorum. Ben şimdi Türkçe seçeceğim. O yüzden kalsın. Ve zorluk olarak orta, 5 tane doğru yanlış, bir tane açık uçlu, 5 tane çoktan seçmeli ve 3 tane de boşluk doldurma olsun. Bunların soru tipi başına puanlamasını da ayarlayabilirim buradan. Örneğin çoktan seçmeliler soru başına 2 puan olabilir. Şimdi oluştur diyeceğim. Evet, gelen ekranda gördüğünüz gibi yapay zeka ile otomatik olarak bir görsel de atadı sınavımıza. Ve bakın ben aslında şunu söylemek istiyorum. Başlık koymamıştım ama yapay zeka benim için bir başlık koydu. Hatta açıklamasını bile yazmış. Bunları tamamen düzenleyebilirim. Şimdi burada soruları görüyorum ve burada da öncelikle açık uçlu soruyu görüyorum. Sonrasında çoktan seçmeli sorular da altında yer alıyor.
Açık uçlu soruda ve diğer tüm sorularda yapay zeka ile düzenleme yapabilirim. Örneğin soruyu kolaylaştır, zorlaştır, ipucu ekle, dili basitleştir gibi komutlar verebilirim. Kendim de yazabilirim. Ya da ben eğer istersem burada bazı noktaları çıkartıp ekleyebilir, kelimeleri değiştirebilir ya da soruya görüntü ekleyebilirim. Yani bir görsel ekleyebilirim. Bu da bazen şematik dediğimiz sorular için işinize yarayabilir. Kendiniz de elinizle soru ekleyebilirsiniz tabii ki. Şimdi bu kısımda ben öğrencilerime atayacağım. Evet, bu benim sınıfım. Buraya atadıktan sonra öğrencinin de çözdükten sonra neler olacağını göstereceğim size. Atanan sınavı görüntüle dediğinizde de tekrardan burada kontrol edebilirsiniz atadığınız sınavla ilgili neler yapmıştınız diye hatırlamak için. Buradaki kısımda da bakın şimdi ne olduğunu göstereceğim size. Buradaki genel bakış kısmında öğrencilerinizin neler yaptığını takip ederken aynı şekilde şurada da hep bir butonun olduğunu görüyorsunuz. Açık uçlu sorularda yapay zeka öğrencinizin cevabını değerlendirir. Fakat buna bir not vermez. Size der ki bunu siz incelemelisiniz. Yani tamamen kontrol sizdedir. Bu sadece açık uçlu sorular için geçerli. Doğru yanlış çoktan seçmeli ve boşluk doldurma sorularında yapay zeka otomatik olarak notlandırıyor. Şimdi burada Madlen'in bize sağladığı doğru cevabı görüyoruz. İyi bir açıklamanın neleri içereceğini görüyoruz ve bunları tamamen davranışsal olarak betimliyor burada fark ettiyseniz kazanım değerlendirme rubriğinde. Şimdi bu soruyu öğrencimin cevabını görüyorum ve ona bir puan veriyorum. İstersem ona bir geri bildirim de bırakabilirim. Örneğin aferin yazdım ben şimdilik. Şimdi bu notu kaydettiğimde kaydolmuş olacak ve o az önceki verdiğim puan da diğer aldığı soru tiplerinden aldığı puanın üstüne eklendiği için ben artık burada toplam puanı görebiliyorum. Şimdi size bir de nasıl sınav atayabiliriz bunu göstereceğim. Az önceki yaptığımız ödevde belli bir teslim tarihi vardı. Sınavlarda durum nasıl ilerliyor? Burada quiz'i seçtim ve bu sefer fark ettiyseniz prompt tanımlamayla yapıyorum bunu. Quiz'i seçtim ve 40 dakika olacak dedim. Çünkü dersim 40 dakika sürüyor ve sınavı da derste yapmayı planlıyorum. Örneğin 8. sınıflarda fen bilimlerini seçelim. Bu arada şunu söylemeyi unuttum. Burada gördüğünüz gibi matematik dersi yok. Çünkü dil modelleri matematik sorularını hazırlarken ve matematik sorularını çözerken hala çok zorlanıyor. Ve bunun ilgili akademisyenlerce de çalışmaları devam ediyor. Biz de Madlen olarak matematik modelleriyle ilgili Ar-Ge sürecimizi tamamlamaya çalışıyoruz. O yüzden burada henüz matematikle ilgili bir sınav oluşturma, yani soru oluşturma kısmı yok. Fakat Bu videonun ilerisinde ve diğer videolarda da matematikten nasıl yararlanabiliriz Madlen'de, bununla ilgili çok güzel araçlar göstereceğim. O yüzden şu anlık sınav ve ödev atamada fen bilimleriyle ilerliyorum. Bunu size ayrıca belirtmek istedim. Şimdi devam edelim. 8. sınıfta fen bilimleri olsun ve ben örneğin DNA ve genetik kod ile ilgili bir sınav oluşturmak istiyorum. Burada da bakıyorum, yeni nesil sorular olsun diyorum ve kavramsal anlayış olsun diyorum. Ya da bu sefer bakalım sentez olsun diyelim. Ve burada zorluğunu seçebilirim. Orta iyi ve örneğin 5 tane doğru yanlış, hiç açık uçlu soru olmadan birkaç tane boşluk doldurma, biraz da çoktan seçmeli ve şu anda hazır ve oluşturacağım bunu. Evet, şimdi sınavım geldi. Bunu hemen öğrencilerime atıyorum. Öğrencilerime atıyorum. Evet, atanan sınavı görüntüle ve bakın. Gördüğünüz gibi burada sınavı başlat butonu var. Siz bu butona tıklamadan öğrencileriniz bunu kendi uygulamalarında açıp çözemiyorlar. Ancak burada başlatmanız gerekiyor. O zaman da örneğin bir sınıf ortamında göreceksinizdir. Herkesin kendi mobil uygulamasında senkronize bir şekilde aynı anda sınav başlıyor ve aynı sayaç burada işliyor. Örneğin sınavı durdurabilirsiniz bir durum yaşanırsa ya da var olan süreye bir 10 dakika ya da istediğiniz kadar süre ekleyebilirsiniz. Mesela şimdi 10 dakika ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi eklendi. Şimdi de bir diğer ilgi çekici aracımızı göstereceğim size. Araç kutusu ve bence fen bilimlerinde olduğu kadar matematikte de bundan çok fazla yararlanabileceğimizi düşünüyorum. Matematikte özellikle ben bu aracı çok seviyorum. Çünkü matematik öğrenciler için daha belki de soyut bir noktada kalabilmeye müsait bir ders olarak bazen görülüyor. O yüzden ve genelde de hani gözleri daha çok korkabiliyor matematikten. Bu yüzden belki orada bir somutlaştırma yapmak iyi bir fikir olabiliyor. Ve şimdi bir örnek olarak örneğin cebirlerin şifre korunumundaki yeri ile ilgili ilginç bir konu seçerek bununla ilgili podcast oluşturacağım. Yani iki kişi bize sanki bu konuyu tartışıyorlarmış gibi bir ortam oluşturacak bu da ve öğrenciler de bunu dinleyerek belki de güzel içgörüler elde edecekler. Şimdi bekleyelim. Evet, geldi. Bunu da öğrencilerime atayabilirim. Şimdi ben şunu göstereceğim. Burada isterseniz bu podcast'ı beğenmediyseniz yeni bir podcast oluşturabilirsiniz. Ya da yapay zekayla biraz daha detaylandır, biraz daha örnekler ekle şeklinde hazır komutlar kullanabilirsiniz. Ya da kendiniz ilgili bir örnek şundan bahset diyerek bunu ekleyebilirsiniz ve yapay zeka o zaman podcast'ı tekrar oluşturuyor. Şimdi isterseniz bir dinleyelim.
Herkese merhaba, Madlen Sohbetlerine hoş geldiniz. Ben Yusuf.
Ve ben Selin. Bugün de bizimle olduğunuz için çok heyecanlıyız.
Bugün gerçekten çok ilginç ve önemli bir konu.
Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde transkripti de takip edebilirsiniz ve podcast'te neler konuşulduğu ile ilgili dinlemeden daha hani böyle dinleyerek vakit kaybederim diyorsanız buradan da bakabilirsiniz. Ayrıca da MP3 olarak indirebilir, sınıfınızda kullanabilirsiniz ya da PDF olarak da indirebilirsiniz. Öğrencilere de atadığınızda öğrenciler evinde dinleyebilme imkanı buluyor. Bu şekildeydi podcast oluşturucuda. Bu videoya son verirken diğer videoda neler bahsedeceğimden çok kısa bahsedeyim. Hayal atölyesi ve kavram yanılgıları, gerçek dünya bağlantıları gibi ilginç araçlarımızdan bahsedeceğim. Diğer videoda görüşmek üzere.